Ne olabilir mesela? Fransızca konuşunca mı acaba? Merhaba ya. Sağ olun. Kim onlar? Neye gülüyorlar?
Arkadaşlar bence biraz abarttık yine. Er, şey Cahit gidelim mi?
Burası Battalgazi'nin neresi?
Baktığı hava eski Malatya Tacan Kışlası yine yanında bulunan boş arazi atış alanı da. Ama buralar özel ha. dört dakika var. Oğlum Sercan sen şey yap.
Ya.
Maar ik doe met zo'n grote bus dan. Dan pak je dan minder mensen en een kleine bus.
Çıkar Erdal.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu araba burada çıkmaz.
Erdal.
Merve mikrofon açık mı sen?
Ay açık. Ay, ay yani açık mikrofonlarda var. Ses kontrolü.
Tamam anlaşıldı.
Ses deneme, ses kontrol, ses kontrol. Ses kontrol, ses deneme. Çift kanal mı?
Onlar da kol kolaya gireceğiz. Nasıl ne var ne yok?
Nereye kadar boğuyorlar.
Arkadaşlar kenar.
Evet, NATO üyesi olan Nato tarafından Malatya'ya gönderilen heyet şu anda Tacan yerleşkesinde incelemelerde bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi alana giren otobüsleri
Yeter Hanım, kamerayı buraya alalım mı?
Gelsin. Araç çekilirken bak şey.
Yamuk değil. Şimdi oradan bir zincir koparsa. Bayan.
Ya Merve.
Aldılar. Aldı. Dur o da yardım etsin.
Efendim?
Bir tane.
Orada bir traktör vardı sahipte. Ziraatın traktörü.